Hepinize merhaba arkadaşlar. Computer Game'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hobo oynayacağız. Yani bunu ben MS Batur'dan görmüştüm. Şimdi Hobo oynayacağız yani. Başka bir şey yok. Hobo, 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 Hobo. Oynadığımız zaman zevk alacağınız bir oyun arkadaşlar. İlk önce Hobo dövüş, yani Hobo'nun birinci oyununu oynayalım. Bitirmiştim ben onu. Güzel bir oyun aslında ama yani aşırı, aşırı derecede böyle pislik bir oyun. Yani oynayacak oyun bulamıyorsanız, gülmek için bir oyun bulamıyorsanız bunu oynayabilirsiniz. Şimdi sesini kısalım. Tam böyle iyi. Şimdi ben bunun checkpoint'ini bilmediğim için easy'de şey yapacağız. Bunun videosunu izleyelim şimdi. Komik bir oyun. Aslında güzel bir oyun. Yumruk A, S, tükürme sonraki komboda. Kovayı A ile alıyoruz. Yön tuşu. Double tap to run. Küpet pause. İlk önce şunu alalım. Lan adam kaçtı. Kaçıyor o şerefsiz. AAS tükürük. Yani az önce gösterdiği gibi. Sonraki combo dedi. Oraya bakmayın arkadaşlar. Şu şeye, adamın olduğu yere. Adamlar nasıl bir şey yapmışlarsa. Yani. Oyun yapıyorsanız terbiyesiz bir oyun yapmayın yani. Neyse. Şalo. Biz mahalle çocuğuyuz oğlum. Sen alırız lan. Biz mahalle pisliyiz. Dur 2 dakika bir işim var. Hah, masanın başındayım aslında. İşim dediğime bakmayın. Donumu çektim. <laughs> Neyse şimdi boş verin. O an devirdi kalacaktım ben ayla. Adam 2 dakikalığına hallettik lan. Şişe almaya çalışıyordum.
Bir dakika, çocuğa şişe atalım. Herhalde bunu telefonda da oynayabiliyorsunuz veyahut da ben bilmiyorum tam olarak. Daha önce hiç oynamadım çünkü telefonda. Dur, kaldırımdan gidelim. Ben çete çocuklarını yenerim kardeş. AS Geyrik. <laughs> Çok komik ya. Oo yapıyor böyle birden. Ha, şişe alalım şimdi. Alamıyoruz. Alsana. Bugün günlerden Temmuz'un 3'ü. Yaşlı adam aldık hemen. Tamam, bu kovayı da aldık. Polisin önüne atamadık ya. Ya polis kardeş, ben sana bir tane bir masal anlatayım mı? Anlatmayacağım. Lan Q'yla bir astım. Kasıyor. Şimdi internetten dolayı bizim internet biraz yavaş. Q'yla da görüntü değişiyor. İkisini aynı anda aldım. Bir dakika, açayım sesini. Kasıyor. Koşamıyorum bir de. Ağırlık çöktü üzerime. <laughs> Hovanın daha doğrusu. Bu internet hızlandırmanın şeyi yani bazı kişilerin interneti süper hızlı. Bazılarınınkisi böyle çok yavaş. Bunun ne amaçlı olduğunu bana söylerseniz sevinirim.
İnternet nasıl hızlandırıldı onu gösterirseniz sevinirim yani. Kaç kaç kaç. Şunu alalım. Lan! Osuruk. Ha, Checkpoint Park Life. Böyle sıra sıra bize şifre veriyor. Bir dakika, şunun önüne geçeyim. Yapacak mı? Vurduk bir tane. Çocuk tabii korkmuyor. <laughs> Kulağım kaşınıyor. Şş, veletler. Gelin lan velet herifler. Kasıyor, oynayamıyorum. Şu veledi de alalım. Lan Q'ya ben niye basıyorum ben? Biz sizin yaşınızdayken ortaokula bile gidemedik. <laughs> Al şimdi giderim. Aa. Adamın üzerine atalım bunu. Bas stop. Atamadık. Vururuz. Tekme atıyoruz, osururuz. Tekme at, osur. Şş, kardeş. Kasıyor. Asya kusmuk. Baba orada bana vuracaktı, vuramadı.
Bir dakika, adama şey atalım. Asana. Adam çok zor ölüyor ya. Hah, öldü. İnşallah bundan sonra ölür. Checkpoint verilir işte. Bu ikinci videom arkadaşlar. Benim birinci videom şeydi. SAS çok zor ya. Checkpoint verse. Ha, checkpoint verdi Basket diye. Basket'e geçtik herhalde ve hatta basket tamamladık. Basket grubu mu nedir artık? Ha, şimdi adam bunları tamamlayacağız. Şş kardeş. Lan sen kime artist taslıyorsun? Bu çok zor, bu çok zor. Ya bu çok zor. Bu çok zor. Çık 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 çık. Bu çok zor olacak. Hayır, hayır. Adam alacaktı beni. Çık çık çık. Tamam, vurduk, kaçtık. Böyle yapmamız lazım herhalde. Kaç. Atamadı.
Kaç. Lan kaç. Kaçamadık. Of, çok zor olacak. Kaç. Ah, atamadı. Kaç. Atamadı. Kaç. Atamadı. Vuracağız, kaçacağız. Hatta kusacak. Kaç. Kaçamadık, kaçamadık. Allah Allah Allah. Lan vuramadık. Kaç. Öldürecek. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Bir vuruş adam ölecek. <laughs> Adamın üzerine. Ha, bunlar çok zor ya. Ha, öleceğiz, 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 öleceğiz. Ölmeyiz inşallah. Hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Çabuk çabuk. Ve kazandık. Yahoo! Zafer bizim. Dance. Dance, dance, dance. <laughs> Şimdi hapishanedeyiz. Ama bu bölümü yapmayacağız tabii ki de. Bu bölümü de bir tamamlasam. Hapishaneye gittik şimdi. Gıpara Elektronika Sneeze Paket Sound Fix Contract Contract Super Hobo filan diyor. Bakayım. Keşke bari ne şeyler şey yapsaydık. Neyse ya. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda da Hobo'nun birinci, yani Hobo dövüşü tamamladık. Bitirdik. Az kalsın o hızlı koşan adama yeniliyorduk. Ama biz bunu tamamladık. Yenilmedik. Bunu deletleyelim. Tamamladık, yenilmedik yani. Biz onu öldürdük. Ses gelmişse, yani arkadan ses gelmişse kusura bakmayın arkadaşlar. Yani bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunun şerefine bir 15 like gelirse sevinirim arkadaşlar. Sizden 15 like, 15 bin like falan isteyen de yok yani. Bu kanalı geliştirmek için yani hadi bakalım Computer Gamer'lar.
Computer game'ler. Yani benim bu computer game'in anlamı bilgisayar oyunu. Yani bilgisayar hakkında bir sürü oyunlar, oyun videosu çekip yani sizin için eğlenceli şeyler paylaşmak arkadaşlar. Bu bölümde de Hobo'nun eğlenceli yüzünü ve pislik yüzünü gördük. Yani kro hayvan olmak, kro hayvan yüzünü gördük. Söylemediğim bir türlü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun şerefine bir 15 like gelirse sevinirim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.